Selam. Bugün mercimek çorbası yapacağım. Bir bardak kırmızı mercimek yıkadım, tencereme koydum. Bir tane patatesim var, büyük bir patates. Bir tane soğan, bir tane de havuç. Tuz, karabiber, zeytinyağı. Çok basit. Mercimeklerimi yıkadım, tencereme koydum. Soğanları iri iri doğradım. Patatesleri de iri iri. Zaten pişince eriyor. En son blenderdan geçiriyoruz. Havuçları da gördüğünüz gibi büyük büyük üçe böldüm. Hepsini dörde bölebilirsiniz. Tuzumu koyuyorum. Bir miktar. Çok fazla koymayın. Daha sonra da ekleyebilirsiniz. Çok basit. Ve zeytinyağı koyuyoruz. Suyunu ölçülü koymuyorum. Çünkü mercimek çok su alan bir şey. Üzerine ekleyebilirsiniz eğer koyu olursa. Hatta çorbanız bugünden yarına kalırsa, koyu olursa tekrar çok az sıcak su koyup onu biraz açabilirsiniz. O şekilde yiyebilirsiniz. Bu sefer yeni bir şey deneyeceğim. İçine bir tatlı kaşığı da biber salçası koyacağım. Normalde sonrasında kavurup konabiliyor ama ben kavurma işlemi yapmak istemiyorum. Böyle çok daha basit. Ocağa koyuyoruz. Kaynıyor. Malzemelerimiz piştikten sonra blenderdan geçirip isteyenler terbiye yapabilir. Pişmiş patatesler, soğanlarımız hepsi pişti. Şimdi rondoyla, rondo mu, blender mi bunun ismi? Çok sıcak, dikkat edin, yanmayın. Patatesleri ve soğanları çok iri doğradığımız için blenderdan geçiriyoruz. Daha sonra karabiberini koyacağım. Eğer koyuysa biraz su ekleyeceğim. Bir taşım kaynatıp kapatacağım. Evet, buz gibi havalarda mis gibi mercimek çorbamız blenderdan da geçirdik. Kıvamı gayet güzel oldu. Eğer sizinki koyu olursa hiç çekinmeden sıcak kaynak su koyabilirsiniz. Şimdi bu aşamada karabiber ekleyeceğim biraz. Ha, bu çorbayı tavuk suyuyla da yapabilirsiniz, et suyuyla da yapabilirsiniz. Sonradan tereyağı, e, salça kavurup üzerine gezdirebilirsiniz, nane. Nasıl isterseniz. Ben böyle tercih ettim. Benim tariflerim çok kolay, basit. Öğrenci işi. <laughs> Gördüğünüz gibi ne kadar basit bir çorba. Bir soğan, bir patates dörde bölüyorsunuz. Biraz mercimek, bir tane havuç, ne malzemeniz varsa onları kaynatıp blenderdan geçirip dilediğiniz gibi servis edin.
Bu tarifi beğendiyseniz, basit tariflerle kolay, lezzetli yemekler yapmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Afiyet olsun.